Ölüm fısıldamıştı bir kere kulağıma. Özgürlüğüm, özgürlüğüm sığmıyor bu aciz bedenime. Tüm kinimi haykırmak istedim sessizce dünyaya. Ama yanağıma bir buse kondurdu. Adını duydukça ürperdiğim ölüm. Sonra çıktım bir uçurumun yamacına. Seyre durdum gençliğimi. Hangi sarp kayalıklarda mahsur kalmış umutlarım. Çok, çok geçti artık, ölüm fısıldamıştı bir kere. Geri dönüşü olmayan gerçeğe bir adım kala. Düşünür mü insan? Düşünür mü arkandakileri umutsuzca? Yoksa bir anlık cesaret miydi ya da bir anlık gaflet miydi beni bu uçuruma sürükleyen? Yoksa yüreğime sığmayan aşkım mıydı beni bu çaresizliğe iten? Sence iyi hatırlamak mıdır arkamda bıraktıklarım, yoksa unutmak mıdır her şeyi, gerçeklerle yüzleşmek midir? Bu uçurumun boşluğu, yoksa gözlerimi kapatıp kendimi boşluğa bırakmak mıdır huzur? Neydi, neydi ölüm? Yoksa ayakta kalıp aşkı için savaşmak mıdır tek gerçek? Sahi neydi bizim gerçeğimiz? Lüks içinde aciz bir ölüm müydü sonumuz? Ama artık yarına umutla bakmak için papatyalardan güvercinler yaptım. Geleceği salmak için. Ölüm neydi? Arkana bakmadan ışığa yürümek miydi? Yoksa arkana bakmadan her şeye elveda demek miydi? Sahi ölüm neydi? Benim gerçeğim neydi? Ben kimdim? Neredeydim? Neyin uğruna bu savaş? Her şey ne içindi?
Anlamadan göçüp gideceğiz.